Kahramanmaraş'ın Şahinkayası Mahallesi'nde yaşayan Karasu ailesinin 5. çocuğu Miran Ali'ye SMA Tip-1 teşhisi konuldu. Miran bebeğin tedavi masraflarını karşılayabilmek amacıyla valilik onaylı bir kampanya başlatılmıştı. Ancak yaşanan deprem nedeniyle kampanya yarıda kesildi. Miran Ali'nin ebeveynleri Gülizar ve Cuma Karasu çifti, bebeklerinin tedavisi için yardımsever vatandaşlardan destek talep etti. Miran Ali'nin tedavisi için gerekli finansmanı sağlamak amacıyla Haydarbey Mahallesi Karasu Bulvarı Meridyen Loft sitesi altında bir kermes düzenlendi.
SMA'lı Miran Ali'ye destek için buradayız. İnşallah Miran Ali Kahramanmaraş halkının sayesinde kurtulacak. Buna inanıyoruz. Herkesi bu kermese bekliyoruz.
Miran Ali bizim kardeşimiz de olabilirdi yani. Miran Ali'ye yardım etmeliyiz. Miran Ali'nin hastanede kalıyor. Şu anda Miran Ali için çalışıyoruz. Miran Ali'ye yardım edelim. Tüm Kahramanmaraş'ı oraya bekleyelim.
Kermes, 15 Haziran'a kadar açık olacak ve Miran Ali'nin tedavi masrafları için katkı sağlamak isteyen herkesi bekliyor. Yardımsever vatandaşların destekleri, Miran Ali'nin tedavi sürecine büyük katkı sağlaması bekleniyor.
16 aydır süren bir kampanyamız var. Kampanyamız zor güç şartlar altında ilerletiyoruz. Bugün içinde bir kermes planladık. Sağ olsun eş dost uğraşıyor, mücadele ediyor. Temennimiz Miran Ali'yi bir an önce ilacına kavuşturmak. Miran Ali'nin şu an durumu iyi hocam. İlacını alırsa daha da iyi olacak. İNG'si, terekesi falan açık değil. Yani ilaca cevap verebilecek bir çocuk. Siptineziye cevap veriyor. Zolgensma'ya daha iyi cevap verebilecek bir çocuk. Hareketleri falan güzel. Yani çok bir sıkıntısı yok aslında işte. İlacına kavuşturursak daha da iyi olacak.
Miran Ali Karasu şu anda hastanede yatıyor. 2 yıldır mücadele veriyor. Maalesef kampanyamız ilerlemiyor. Yıkık bir şehirde de toparlayamıyoruz ve bizlerin de gücü artık yetmiyor. Kermes tarihimiz 7'si ile 15'i arasında devam edecek. Tabii ki bu halkımızın desteğine ve tamamen akışa bağlı. Çünkü biz burada tek başımıza bir şey yapamayacağız. Buradan tüm halkımıza sesleniyoruz. Miran Ali Karasu'nun artık elinden tutun, bu çocuğumuzu kurtaralım. Sesini duyuralım artık.